Merhaba arkadaşlar, sekiz Nisan Cumartesi günü Güney Afrika Turffontein ile ilgili yarış tahminlerim şöyle olacak. Keyifli seyirler ve bol şanslar diledikten sonra birinci koşu ile yedili plase başlıyor. üç yaşlı tayların bin metre mesafedeki şartlı koşusu. Burada iki numaralı Ripple Effect kazanacağını düşünüyorum. Tek diyorum iki numara için. İkinci koşuyla altılı ganyan başlıyor Turffontein'da. Ee, ilk ayakta beş at değerlendirmemi aldım. beş tay. Bunların e, ilki ekürülerden üç numaralı Statesman ki bir, iki, üç, dört ekürü birlikte yarışa kayıtlı ama sekiz numara e, koşmayacak. Şu anda çıkan e, safkanlardan biri sekiz numara. üç numara önceliğim olsa da bir numaralı Rose Tinted, altı numaralı Hurlom, on numaralı Storm Choose ki dokuzda ekürü. Son olarak da yedi numaralı K Element deyip aşağı yukarı kapatmış oldum. İlk ayak için üç, bir, altı, on ve yedi şans verdiğim taylar olacak arkadaşlar. Üçüncü koşu altılı ganyanın da ikinci ayağı üç bin metre mesafeli handikap koşu. Güney Afrika'da daha önce üç bin metre hiç hatırlamıyorum. Bir koşu az da hatırlamıyorum. Atlara baktığımızda da bu mesafede koşan bir at yok burada. beş at değerlendirmemi alsam da önceliğim iki ve üç, rakiplerine göre bir adım önde tutuyorum. iki numaralı Efraid ve üç numaralı Great Affair. Yine de bir numaralı Zuzan, dört numaralı Pozitif Attitude ve beş numaralı Moncher Chavel. Yine de yazabilenlere öneriyorum. iki, üç, bir, dört, beş üçüncü koşudaki sıralamam oldu arkadaşlar. Dördüncü koşu maiden koşu, dişilere ait bin altı yüz metre mesafeli koşuda sekiz kısrak yarışa kayıtlı. İkisini değerlendirmemi aldım burada. İlki iki numaralı Radu, diğeri de üç numaralı Broadlands. Bu ikisinin arasında geçmesini bekliyorum dördüncü koşu için. iki ve üç diyorum. Beşinci koşu da yine maiden koşu, bin altı yüz metre mesafeli dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları koşacak. Burada e, tek olarak önereceğim e, safkan bir numaralı Free Movement olacak. Şu ana kadarki performansı yeterli maiden'dan çıkmaya. Rakipleri de e, yani daha iyi koştu rakiplerinden derece olarak, koşu olarak. Bir numara için tek diyorum. Altıncı koşu bin dört yüz elli metre mesafeli koşu. Sürpriz e, olabilecek koşulardan biri. Sıra numarasına göre bir numaralı Fur Baby, dört numaralı Tiz Magic, altı numaralı Batık ve on numaralı e, Mobanik eşit şanslı olarak gördüğüm safkanlar altıncı koşuda bir, dört, altı ve on.
yedinci koşuyla sona eriyor Güney Afrika Turffontein yarışları. bin metre mesafeli dişilere ait handikap koşu, bir ve üç numaralı kısraklar ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada da beşini değerlendirmemi aldım. İlki yedi numaralı Cold Hard Star, son yarışını kazanmış olan yedi numara, yine kazanmaya yakın bana göre. Sonra iki numaralı Bold Act, üç numaralı Roseford Trippy, altı numaralı Rosara ve dokuz numaralı Three the Gas. Benim burada şans verdiğim safkanlar son koşuda yedi, iki, üç, altı ve dokuz oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bu şekildeydi. Santa Anita yarışları ile ilgili tahminlerimde görüşmek üzere. Bol şanslar diliyorum hepinize.